Sevgili teraziler, bu hafta sizi ne bekliyor? Duygularınızı kontrol edeceğiniz bir haftada mısınız yoksa duygularınızı kontrol edemiyor musunuz? Bu hafta terazileri neler bekliyor? Şöyle tek tek bakalım. Sevgili Nuray'cığım, terazileri nasıl bir hafta bekliyor?
Şimdi hemen uyarmak istiyorum.
Nasıl uyaracaksın onları?
Sevgili e, terazi burçlarını iki Eylül'deki dolunayla birlikte iş ve sağlık konularında mercek altına alan problemler gündeme gelebilir. Bak, beş yıldız var sağlıkta. E, parasal konularda da, sağlıkta da, kariyer konularında da sorun olan her şeyi mercek altına almaları gerekiyor. Yüzeysel yaşayıp bakmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Daha sonra büyük sorunlarla karşı karşıya gelmemek için. Dolunay sizde e, pratik, pratiğe dönüştüremediğiniz işlerinizi, düşüncelerinizi daha pratik olmanız konusunda e, fırsatlar sağlayacak. Kötü alışkanlıklarınız varsa yine bu dolunay sonrasındaki bir hafta boyunca kimsenin bilmediği, sizi rahatsız eden kötü alışkanlıklarınızdan arınmanız için de muazzam şifalanabileceksiniz. Sırtınızda taşıdığınız yüklerden kurtulabileceksiniz. O yüzden şimdi bir düşünün kendi kendinize, ben hangi konuda, hangi özelliğimden rahatsızım, hangi kötü alışkanlığımdan kurtulmak istiyorum, hangi konuda enerjimi e, yok ediyorum, yersiz yere harcıyorum. Bunlar üzerinde düşünürseniz, bunları da mercek altına alırsanız, olumsuz kötü alışkanlıklarınızdan da dolunayla birlikte şifalanabileceksiniz. Bu da size artı bir enerji ve güzellik kazandıracak. Maddi konularda gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bu gecikmeleri niye yaşıyorum demek yerine hep deriz ya, her geciken işte vardır bir hayır.
Bir hayır vardı, doğru.
Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer olduğu gibi. O yüzden isyan etmek yerine geciken işlerinizi zamana bırakın. Üçüncü gözünüzü açan, daha derin gerçeklerinizi görmeye izin veren bir sürece giriyorsunuz. Ve bu hafta terazi burçlarının her burç rüya görür. Kimi hatırlar, kimi hatırlamaz. Kimileri de der ki ben hiç rüya görmüyorum. Aslında hepimiz rüya görürüz. Bazen hatırlarız, bazen hatırlamayız. O yüzden terazi burçları Dolunay'la birlikte iki Eylül, üç Eylül'den yedi Eylül'e kadar gördüğünüz her bir rüyanın size rehberlik katan haberci rüyalar olduğunun farkında olmanızı ne olur göz ardı etmeyin.
O zaman şöyle söyleyeyim, teraziyseniz, bir rüya görüyorsanız yarın mutlaka bizi arayın. Çünkü e, ünlü rüya yorumcusu Mehmet Emin Kırgil canlı yayınımızda olacak.
Yarın rüya yorumlarımız var.
Ve zaten dolunay terazilerin üçüncü gözünü açan, daha derin gerçekleri görmelerine izin verecek olan bir sürecin başladığının habercisi olmakla birlikte yıldızlar bu konuda e, fark etme, farkındalık kazanma konusunda da onları olumlu yönde etkileyecek.
Hı hı.
Aynı zamanda e, on yedi Eylül'e kadar olan dönemde de arkadaşlık ilişkilerinde dolunay sonrasında, çünkü on yedi Eylül'de e, Başak Burcu'ndaki yeni ay terazilerin yaşamında hukuk konularında sorunlu süreçlerde işler yaşayabileceklerini, hem Güneş Burcu terazi olanlar hem yükselen terazi olanlar, hukuksal işleriniz varsa, bir mahkeme konusuyla mücadele veriyorsanız hangi avukatla çalışıyorsunuz, nasıl bir dilekçe hazırladınız, sorunlarla karşı karşıya kalacaklar.
Hmm. Sorun mu çıkacak?
O yüzden göz ardı etmesinler. Çalıştıkları hukukçuları da evrakları da bir kez daha okusunlar. Hiçbir şeyi iyice elem, ince elemeden, titiz davranmadan imzalamasınlar.
Yani hukuksal işlerinin takipçisi olsunlar.
İşte en iyi takipçi kişinin kendisidir. Takip ettikleri takdirde, e, detay ve titiz davrandıkları takdirde mahkeme kaybetmezsiniz. Hukuksal konularda zarara maruz kalmazsınız. Bir de gizli düşmanlıklar konusunda bu hafta yüzleşmeler yaşayacaklar.
Hı hı.
Derin kardeşim dediğiniz, derin arkadaşım dediğiniz, çok güvendiğiniz, sırtınızı yasladığınız bazı insanların görünmeyen yüzlerini, görünmeyen yönlerini görebilirsiniz.
Eyvah.
Bunun için haftanın üçüncü, dördüncü günüyle birlikte isyan edebilirsiniz. Hiçbir şey için geç kalmış değilsiniz. Görünmeyen yüzleri gördüğünüz için isyan etmek yerine şükredin, teşekkür edin. Bu hafta terazilere spotum ise isyan yok, şükür çok. Şükrü çok olanın huzuru çok olur, mutluluğu çok olur.
İsyan yok, şükür çok olsun diyorsun.
Şükür çok. Aynen öyle.
Başak kadını ile akrep erkeği uyumlu mudur Nur abla? Başak kadınını seviyorum, ben akrep erkeğiyim. Biz neye dikkat edelim?
Çok uyumludur. Toprak ve su, akrep erkeği gerçek aşkı bulana kadar toplumda da hep bilinir. Çapkındır, kindardır.
Hı hı.
Ona yapılan güzellikleri de unutamaz, ona yapılan haksızlıkları da unutamaz. Ama gerçek aşkı bulduğu anda çok uyumlu olur. Hele ki partner de başaksa yeme de yanında yat.
O kadar.
O kadar.
Peki. <laughs> Çok tatlısınız. Kaynanasını en çok seven burç hangisi?
Hiçbiri. <laughs>
<gasps> Çok ayıp. Tüm kaynanalar adına kınıyorum seni.
Ben de kaynanayım. <laughs> Sevmez olur mu canım, şaka yapıyorum tabii ki.
O da gelin seni sevmiyor mu?
Şimdi e, genelde özgürlüğünün kısıtlanmasını istemeyen burç yaydır. Emir almayı sevmeyen de oğlaktır. Genelde oğlak ve yaylar emir almayı sevmedikleri için kaynanalarıyla pek anlaşamazlar.
Hmm. Oğlaklar ve yaylar mı?
Yaylar ama bir kovaysa, bir ikizlerse her şeyine evet der, kaynananın parmağında oynatır.
Peki hangi hangi e, kaynana çok dişli olur? Hangi burçtan <laughs> kaynana diyeyim?
Boğa.
Ya.
İyi ki oğlun yok.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Hakikaten öyle.
Hmm. Kendimi düşünemiyorum öyle.
<laughs> Şimdi niye siz mükemmelliyetçisiniz boğa kadınları?
İkiz
Kayınvalidelik olunca da sıra dışı hiçbir konuyu sevmezsiniz. O yüzden de prensipli olduğunuz için zorsunuz. Prensip sahibi olmanın ne olduğunu bilen için asla zor değilsiniz.
boğa kayınvalideler varsa ekranda bizi izleyenler yazsın lütfen bana Instagram'da.
Kötü değiller ama gerçekten çok prensipliler.
Aa, boğa. Boğa candır.
Boğa yani boğa çok iyidir.
Dosttur.
Dost.
İkizler kadını için para mı aşk mı önce gelir?
İkisi de. İkisi de önde koşar.
Parasız aşk, aşksız para olmaz.
Olmaz kesinlikle.
Peki. Boğa kadını kova erkeğinden çabuk sıkılır mı?
<laughs> Burada kahkaha atmak istiyorum. Sık, sıkılmaz.
Hayırdır?
Bilemem.
Niye kahkaha atıyorsun?
Kendi adıma attım bir kahkaha.
Tabii tabii.
Ee, kolay bir şey değil boğa kadınının bir kovayla olabilmesi.
Deyip geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Terazi erkeği için balık kadını doğru bir tercih mi?
Ee, balık kadını için terazi erkeği uyumlu değildir. Ter- terazi erkeği balık kadınını elde edene kadar uyumludur. Elde ettikten sonra uyumsuzdur.
Oğlak kadını paradan yana şanslı olur mu? Nur ablacığım, oğlak kadınıyım. İzmir'den sana yazıyorum. Çok seviyoruz ve her pazartesi olmak üzere Cuma'ya kadar seninle izlemişler. İzmir'e selam olsun o zaman.
Şahane.
Ne diyorsun, oğlak kadını paradan yana şanslı mı?
Oğlak kadını çalışkandır, üretkendir. Şimdi hayırlısıyla Aralık'la birlikte Satürn kendi evine dönünce parasal şansları artacak, çoğalacak. Zaten yılın başında Plüto-Satürn kavuşumu birçok oğlağı maddi açıdan zorladı. Ama Aralık'la birlikte şansları da değişecek, dönüşümleri de değişecek. Bu arada iki bin yirmi birin burçları hazır. İlk defa Beyaz T V'de ilk anlatan astrolog olacağım.
Hadi bakalım, inşallah iki bin yirmi bire daha var ama.
Nasıl bir yıl? Bizi neler bekliyor? Çok zor bir iki bin yirmi yaşadık. Taşlar yerinden oynayacak.
Dur ayol, daha var. Bizi korkutma şimdiden.
Var ama şimdiden anlatayım, çok güzel şeyler olacak.
<laughs> Peki. Fazla kilolarını en çok dert eden burç hangisi?
Ben yengeç, <laughs> yükselen tabii.
Gerçekten mi?
Ee, yükselen yengeçler ve oğlaklar Jüpiter etkisinden dolayı bu yıl çok zorlandılar. O yüzden onlar çok dert ediyor. Ama hayırlısıyla Jüpiter şimdi kovaya geçecek. O zaman birçok oğlak ve yengeç istediği kiloya, istediği forma kavuşabilecek.
İnşallah, hadi bakalım. Ah. Nur ablacığım, bir akrep erkeğini seviyorum. Akrep erkeğinin de estetiğe çok önem verdiğini söylediler. Gerçekten akrep erkeği estetikli mi yoksa doğal kadın mı tercih eder?
Yani aslında akrep erkeği güzel kadın sever. Estetikten kastı anlayamadım. Görsel estetik mi yoksa estetik olmuş bir kadın mı? Yani e,
Estetikten kastı şey herhalde, yani estetik ameliyatı olmuş.
Estetikle hani aşırı güzelleşmiş.
Yani genelde dudakları belirgin, vücudu belirgin kadınları sever ak- akrep erkekleri.
Peki. Yay kadını paranın sesini ne zaman duyacak? Hiç bize yaylara uzun uzun anlatmıyorsun demişler.
Anlatıyoruz uzun uzun. Paranın sesi hep var sizde. Şu anda elinizde yok. Ama yeni yıla doğru çok şey değişecek maddi anlamda.
Yeni yıla doğru neler neler değişecek.
Çok şey değişecek.
iki bin yirmi bir ile beraber değil mi? Hayatımızda neler neler olacak.
Her şey değişecek.